Fen Lisemizin geleneksel olarak düzenlediği Kısa Öykü Yazma Yarışması ödül töreni programına hepiniz hoş geldiniz.
Sayın jüri üyelerim, sayın müdür yardımcım, sevgili öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Ben dokuz A sınıfından Bulut Hazan Malkoçoğlu. Öncelikle benim öyküm çok yönlü, çok genç bir çocuğu ve bu çocuğun yaşadıklarını anlatıyor.
Bu yarışmaya katılmak istememin nedeni iç dünyamdaki hayal gücünü kelimelerle ifade edebilmekti.
Konudan sapmadan ve yazılı noktalamaya dikkat ederek yazmaya çalıştım.
Öykümü yazarken noktalama işaretlerine ve büyük harflere oldukça dikkat etmeye çalıştım.
Yarışmaya katılma sebebim böyle küçük hikayeler yazıyor olmaktan hoşlanıyor olmamdı.
Küçüklüğümden beri yazı yazmayı seviyordum.
Ben öykümde kadının olmayan haklarına değindim.
Umarım güzel bir hikaye yazmışımdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çünkü bir öykü yazmak, bir kalpten çıkan duygunun, bir zihinden doğan hayalin kağıda düşmesidir. Kaleminizi bırakmayın. Çünkü siz yazdıkça dünya daha anlamlı bir yer haline gelecek. Yarışmamızın birincisini açıklıyorum. Eserin adı İçimizdeki Müze. Kazanan yarışmacımız Gülnihal Uzun. Tebrik.